Arkadaşlar bugün beraber Cyberverse ya da ben okuyamıyorum. Bu oyunu oynayacağız. Biz size başka bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Şu V-Recorder diye bir uygulama var. Bunun üzerinden videoları kes, dondur veya ayar yapabilirsiniz. Bu uygulama üzerinden güzelce birkaç video çekebilirsiniz. Hadi oyunumuza geçelim. Bu arada önceki videomu izlemediyseniz orada ne kadar su içtiğimi gösterdim. Hadi. Arkadaşlar Cyberverse Online'ı şimdi size bir başlayıp göstereceğiz. Bir de arkadaşlar Armor'dan. Bu benim karakterim. Aslında bu benim karakterim değil. Bu desteğim. Ben size gerçek karakterlerimi göstereyim. Benim burada değişik değişik karakterlerim var. Benim gerçek karakterim şurada bir yerlerdeydi. Arkadaşlar benim gerçek karakterim bu. Gerçek dronlarım bu değil. Arkadaşlar benim gerçek drone değil aslında bunlar. Ben bunları kullanmıyorum. Bu kalkan yaratan bir drone. Arkadaşlar elmas nasıl kazanılır diyorsanız her şey elmaslı bu oyunda. Buradan silah seçebilir seçeneğimiz var. Buradan silah seçeneği. Arkadaşlar bu arada yanımda Deniz var. Deniz merhaba ya.
Merhaba.
Buradan silah seçeneğimiz var. Yani kılıç seçeneğimiz var. Nasıl elmas kazanmanın iki yolu var. Biz diğer yolu seçiyoruz. Buradan ya reklam izleyip kazanabilirsiniz ya da oyunla oynayıp kazanabilirsiniz. Multiplayer'da internetsiz oynayabilirsiniz. Ay, internette oynayabilirsiniz. Single player'la da böyle bölümlerden elmas kazanabilirsiniz. Biz multiplayer'dan hemen oluşturuyorum Deniz. Hadi gir. Arkadaşlar şimdi ben size bir oyunu göstereyim. Connecting.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz hemen başlayıp gösterelim. Arkadaşlar buradan oyun seçenekler var. Password'a hiçbir şey girmeyin. Password'u kurcalarsanız giremezsiniz. Buradan oyun modu seçebilirsiniz. Defans derseniz böyle robotlar sizi saldırıyor. Siz de drone'unuzu korumaya çalışıyorsunuz. Map seçebilirsiniz buradan. Ee, ben en kolayını seçeyim şimdilik. Create Game'e bastığınızda şuradaki Türkler girsin diye ben Türk'üm açtım. Şimdi de hemen Deniz katıl katıl katıl. Neredeydi? Arkadaşlar Deniz katılamıyor. Küçük, küçük bir sorunumuz oldu. Deniz katılamıyor. O yüzden exit dedim. Biz beraber katılıp lütfen size bir geri dönelim.
Arkadaşlar şu anda denize başladık. Bu yanımdaki deniz hemen deniz kalkanı spam. Arkadaşlar böyle robotların özellikleri var. Siz oyunu yüklerseniz anlayabilirsiniz. Benimkinin ismi, ben BioBlade kullanıyorum. BioBlade etrafımda bıçak döndürüyor. Benim şu anda bıçak döndürme özelliğim olmadığı için.
Ben
O drone, arkamdaki drone özelliği bu. Yanlış yere koyarsanız böyle ittirebiliyorsunuz kendininkini.
benim de dağım.
Arkadaşımın hariç.
Benim de dağım böyleden doğuyor.
Deniz'inki cancı drone.
Benim böyleden doğuyor. Diğer de doğuyor. Ben de dersim.
Arkadaşlar benim oradaki gösterdiğim silahlardan biri buydu ama benim destem biri olduğu için benim şimdilik silahlarım bu. En başta bakın şimdi bir tane size böyle bir silah veriyor. Bu lazer topu atıyor. Bir tane de böyle çoklu atmak için tüfek veriyor. Siz bu özellikleri kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Yani ne isterseniz. Oyun demiş ki böyle silahları alsınlar değiştirsinler demiş.
Oyunu oynamışsa ölmüyor.
Ta böyle önünüzde kalkan çıktığında önünüze gelen mermiler size işlemez hiçbir şekilde.
İki tane iki tane baş dedi. Bir, biz ikimiz
Ve böyle böyle beş ve onuncu mevlerde size takımlar geliyor.
de
Bu takımlarda siz yani
bu ya da boş. Dedim abi bu ya boş. Boş artık soy. O,
arkadaşlar burada kalkanım küçülüyor çünkü kalkan zaten sonsuza kadar dayanacağını düşünmemiştirsiniz. Böyle değişik değişik bosslar var. Deniz kalkanımızı korur musun?
öldüm ben.
Deniz ölmüş arkadaşlar. Tekrar doğma süresi var normal her oyundaki gibi.
Doğdum.
Deniz döv hadi sen yanındakini.
Aa, sen de mi öldün?
<sighs> Yo ben dövüyorum. Arkadaşlar
Dostmuyorum tane. Öldük mü? Onu attı yine beni.
Arkadaşlar Deniz az önce oyundan attığı için ben size göstereyim. Böyle bossların belirli bir canı var. Belirli bir...
Ama çok yavaş ölüyor.
Öldüğünde bazen size böyle elmas verir. Bakın o elmaslarla da bir şeyler satın alıyorsunuz. Sadece elmas ve rütbeye göre. Deniz tekrar girer misin?
Tamam.
Arkadaşlar küçük bir sorunumuz oluştu. Birkaç dakika sonra biz size geri dönelim. Herkese merhaba arkadaşlar, şimdi geri dönelim. Arkadaşlar silahımı falan değiştirdim. Benim gerçek silahım buydu. Lazer silahı. Ve diğer gerçek silahım da buydu. Dur.
Abi beni yapsana. Dönmüştüm.
Bu arada tüfeğimi değiştirmeyi unutmuşum.
Ay.
O tüfeği değiştireceğim.
Yardım. Bunu ben öldürdüm. Arkamdan geliyor.
Öldün. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Bindim oyunda.
Kalkanım Deniz yandan geliyorlar. Temizle onları.
Sana bunu veriyorum.
Deniz hadi kapış kapış kapış.
Oyunu sıkıştırdık tamam. Baş üstü kop.
Deniz hadi. Hadi Deniz sen yandan ben diğer yandan.
Aa ben de şişirdim oyunu.
Deniz hadi sıkıştır oradan.
Sıkıştırdım.
Hadi Deniz sıkıştır oradan. Sıkıştır oradan.
Sıkıştırdım.
Ben sıkıştırdım kendi tarafımdan.
Sıkıştırdım. Ben de sıkıştırdım.
Çok fena hasar.
Birisi kapıda. Ölüyor.
Adam seni sövsün ya.
Hadi Deniz ben...
Adam seni. Adam seni sövsün. Bebeksin sen.
Aa Deniz tekliyorum. Tekliyorum oğlum, bittiniz. Ta.
Hadi bakayım.
Ta ta. Ta.
Onu ben öldürdüm, onu ben.
Git lan buradan.
Abi onu ben öldürdüm.
Hadi öldür.
Ya, sen öldürdün ya.
Hayır Deniz, bir tanesi kalkana sıkıyor.
Onu, onu ben öldürdüm. Sonra ben yaptım.
Hadi Deniz, kalkanın canı gidiyor.
Kanka. Beba. E, e.
Deniz kalkan. Tamam kalkan. Arkadaşlar ikili boss geliyor şu anda. Deniz hadi ikili boss geliyor.
Beş tane. Düşür abi bu bu. Aa kalkanı.
Arkadaşlar Teking diye biri geldi.
Kalkanı var kalkanı kalkanı.
Arkadaşlar biz onu
Kalkanı var abi, kalkanını istemiyor.
o zaman ateş edelim.
Ateş de istemiyor. Hiçbir şey istemiyor abi.
Lazer her şeyi işler. Lazer!
Şey işte. Mama bu mama mama bir tek mama koyuyor.
Hadi Deniz, onun kalkanını yok edeceğiz.
Kalkanı yok o.
Yok et onu. Deniz onu yok edelim adamı. Her...
Kalkanı çok kötüydü tamam mı? Bunun kalkanı yok o da. Hmm.
Deniz şu anda bir tane daha olacak.
Sen aa, o diyor hadi ya ben buna gideyim sen git.
Uuu, ben yakıyorum Deniz şu anda. Arkadaşlar neden ateş aldım?
Ah, ah.
Diğeri tüfekti daha iyiydi. Anlarsınız şimdi.
Hı.
Vurabilirsem bir kez anlayacaksınız.
Ah, ah, ah.
Kalkanı ekstra küçültüyor.
Benim de kaldı kaç kaldı öldü.
Tamam.
Öldü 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 öldü. Öldüm.
Ben lazer veriyorum.
Ben öldüm ben öldüm. Bu, bu artık bir canı kalmıştı.
Ben lazer veriyorum. Süper tak. M yedi.
Abi onu da aldım ben de aldım.
Neyse karakter bu on beş elmastı. Deniz neden iki tane şey koydum buraya?
Niye?
Deniz hadi canım yok. Sen niye buraya geldin?
Bu bana.
Deniz senin canın full. Deniz candan geliyorlar.
Ben
Vay sizi çakallar.
daha yok sizi daha yok.
Arkadaşlar bakın yakıyorum robotları. Ben robot yakıcı makıcı.
Ben abi ben kalkanı yok ettim. Orada durdan ve kalkan yok olarak. İşte bu. Bu da dedim kalkanı yok edin.
Ölün lan. Ben hemen şuradan devam et işine. Hemen.
Abi bana yardım et. Bu da sıkıştı benim. Hadi ayağım sıkıştı.
En son aynı şey yaptı arkadaşlar. Onun keşke videosunu çekseydim. En son aynı aynı çöpü yaptı bana. Arkadaşlar videomuz çok uzun oluyor. Bu videomuzdan bu kadar.
Abi, abi ayağım sıkıştı, ayağım ayağım.
Arkadaşlar son boss dört beş tane geliyor.
Abi ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı. Ayağım.
Deniz böyle saçma sapan şeyler yapmaya bayılır.
Ayağım, ayağım, lanet ayağım sıkıştı.
Videomuzu burada bitirelim. Videomuzu burada bitirelim.